X başka.
Birinci okulu tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hoca Ahmet Yesevi. Hoca Ahmet Yesevi'yi tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun. İnşallah. Sümer Osman Göksu.
Zümra! Zümra!
Sevgili minikler, hepinize en kalbi duygularımla sevgiler, saygılar sunuyorum. Bahtınız açık olsun, yolunuz açık olsun. Her daim güzellikler sizlerle olsun. İnşallah hayat yolunda hep karşınıza güzellikler, iyilikler çıksın. Tabii ki birinci, ikinci, üçüncü bir müsabakanın sonucunda ama bütün evlatlarımız bizim için birinci. Bütün evlatlarımız bu güzel ülkenin, büyük güçlü Türkiye'nin geleceği. O yüzden hepsini alınlarından öpüyorum. Bizlere düşen geleceğin Türkiye'sinde, geleceğin Kayseri'sinde yaşayacak olan siz evlatlarımıza daha güzel bir şehir bırakabilmek. Sizin yaşayacağınız şehirde mutlu olacağınız bir şehri inşa edebilmek. Bunun için çalışıyoruz. Yapmış olduğumuz birçok projede günübirlik kullanımlardan ziyade geleceğimiz evlatlarımızın, bizden sonraki nesillerin yaşayabilecekleri bir çevreyi, yaşayabilecekleri bir Kayseri'yi, yaşayabilecekleri bir Kocasinan'ı nasıl inşa ederiz? Bunun kaygısı içerisindeyiz. Gerek yapmış olduğumuz altyapı çalışmalarıyla, gerek kentsel dönüşümle ve ama her şeyden daha önemlisi sosyal belediyecilik adına yapmış olduğumuz çalışmalarla hem bugünün hem de yarının bu şehirde yaşayacak olan insanların yüzünü güldürecek, mutlu edecek, huzur içerisinde yaşayabilmeleri için gerekli olan neler varsa bunları hayata geçiriyoruz. Şükür Allah'a göreve geldiğimiz bugüne kadar şu yapmış olduğumuz her bir projenin arkasında sizlerin desteği var, sizlerin memnuniyeti var. Ne yapmışsak, başkanım bunun devamı gelecek mi veyahut da herhangi bir mahallemizde varsa başka bir mahallede de biz de bunu istiyoruz karşılığını görmüş bulunuyoruz. Bu da şu demek, yapılan işlerin karşılığı var, yapılan işlerin memnuniyeti var, beğenisi var. Bundan dolayı da hemşerilerimiz bunu bizden talep ediyor diyor. Biz de bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Ve ne yapsak ki sizlere değer, ne yapsak ki çocuklarımıza değer diyorum. Hepinize bir kez daha sağlıklı günler diyorum, hayırlı günler diyorum.
Herkes kaldırsın kupasını havaya.
Ortaya bakıyoruz. Ortaya bakıyoruz hep beraber.
Çekiyor mu?
Ergüzel. Ergüzel'e de tebrikler. Evet, kızlar takımı. Ömer Osman Göksu'ya başarılar diliyoruz.
Ahmet Yesevi.
Tamam.